Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Instagram üzerinden kaybolan mesajlar nasıl gönderilir onu göstermeye çalışacağım. Kaybolan mesajlar adından da anlaşılabileceği üzere silinen mesajlar, yani kendi kendine kaybolan mesajlar demek. Bu çok basit bir işlem aslında. Şuradan mesajlaşma bölümüne girip daha önce mesajlaştığınız birini bulmanız gerekiyor. İlk mesajı attıktan sonra şöyle ekranı yukarı doğru kaydırdığınızda gördüğünüz üzere zaten şurada beliriyor. Kaybolan mesaj modunu açmak için yukarı doğru kaydırın. Biraz daha kaydırdığımda kaybolan mesaj kısmı açılıyor böyle. Şu an kaybolan mesajlar moduna girdik. Bu daha önce gönderdiğim için burada yazıyor zaten kaybolan mesaj modunun dışında gönderildi diye. Artık bundan sonra gönderdiğim tüm mesajlar kaybolan mesajlar olarak gönderilecek. Şöyle hi diyelim. Gördüğünüz üzere sohbeti kapattığınızda görülen mesajlar kaybolacak diyor. Kapatalım sohbeti, bakalım. Evet, gördüğünüz üzere mesajlarımız kaybolmuş. Az evvel gönderdiğimiz mesajlar. Şimdi bu kaybolan mesajları nasıl kapatacağız? Bunun iki yolu var. İlk olarak az evvel yaptığımız gibi ekranı yukarı doğru da kaydırabiliriz. Veyahut da şu üstte zaten yazıyor kaybolan mesaj modunu kapat diye. Oraya dokunduğunuzda da kaybolan mesaj modu kapatılır kendi kendine. Çok kullanışlı bir özellik aslında. Özel mesajlar için kullanılabilecek bir özellik. Bu kadar. Zaten kapattığınız anda daha önceki stile geri dönüyorsunuz. Daha önce olduğu gibi arkadaşlarınızla kolay bir şekilde mesajlaşmaya devam edebiliyorsunuz. Şayet bu video size yardımcı olduysa bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.